Sevgili Suskun Şair Samet kanalı takipçileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Y K S, E K P S S, K P S S, D G S, ALES hangi sınav olursa olsun mutlaka sorulabilecek temel kavramlar konusuyla ilgili on tane soruyu sizler için seslendireceğim. Bu videomda on soruyu e, seslendireceğim çözümsüz bir şekilde. Bir sonraki videomda bu soruların çözümlerini teker teker sizler için paylaşacağım. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Birinci sorumuz A, B ve C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere üç A eksi beş B artı altı C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? A eksi kırk iki, B eksi kırk bir, C eksi kırk, D eksi otuz dokuz, E eksi otuz sekiz. Bir diğer sorumuza geçiyorum. A, B ve C tam sayılar olmak üzere A çarpı B eşittir eksi üç, B çarpı C eşittir eksi on beş olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? A eksi on beş, B eksi beş, C beş, D on beş, E kırk beş. Bir diğer sorumuza geçiyorum. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayı olmak üzere. Birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. A artı B artı C eşittir yirmi üç olduğuna göre üç A eksi beş C artı dört B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? A yetmiş sekiz, B yetmiş dokuz, C seksen, D seksen bir, E seksen üç.
Bir diğer sorumuz A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. A eşittir dört B artı üç, aşağıya geçiyorum. B eşittir beş C artı on iki olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? A yirmi bir, B otuz beş, C kırk yedi, D altmış altı, E seksen dokuz. Bir diğer sorumuz A, B ve C negatif tam sayılar olmak üzere. A çarpı B eşittir on sekiz, B çarpı C eşittir otuz olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? A eksi yirmi altı, B eksi on dokuz, C eksi on dört, D eksi on bir, E eksi sekiz. Bir diğer sorumuz. X, Y ve Z tam sayılar olmak üzere. X küçüktür Y küçüktür sıfır küçüktür Z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? A. Pay ve payda kısımları var. Pay kısmını okuyorum. X çarpı Y bölü payda kısmı Z. Pay kısmı X çarpı Y bölü payda kısmı Z. B şıkkını okuyorum. Pay kısmı X artı Y bölü payda kısmı X eksi Z. X artı Y bölü X eksi Z. C şıkkını okuyorum. X, pardon, Y eksi X. C şıkkımız Y eksi X. D şıkkını okuyorum. Aç parantez X eksi Y kapat parantezi çarpı Z. E şıkkını okuyorum. X çarpı aç parantez Y çarpı Z kapat parantezi.
Bir diğer sorumuz. Elimizdeki parmaklarımızı iki tabanında saydığımızda en son kaç basamaklı bir sayı elde ederiz? A üç, B dört, C beş, D altı, E yedi. Bir diğer sorumuz. M çift bir doğal sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır? A üç m artı iki, B m kare eksi iki, C beş m, D m kare artı m, E m artı yedi. Bir diğer sorumuz. X, Y ve Z birer tam sayıdır. Pay ve payda kısmı var. Pay kısmını okuyorum. iki x artı beş bölü payda kısmı Z eşittir Y. Tekrar okuyorum. Pay kısmı iki x artı beş bölü payda kısmı Z eşittir Y. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? A. X tektir. B. X çarpı Y tektir. C. X çarpı Z çifttir. D. X çifttir. E. Y çarpı Z tektir. Bir diğer sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar bu soru. Kendisi çift iken rakamları toplamı tek olan veya kendisi tek iken rakamları toplamı çift olan sayılara iki yüzlü sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki yüzlü sayı değildir? A. iki üzeri beş, B. beş faktöriyel, C. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki, D. üç üzeri üç, E. Kök içinde yüz kırk dört. Sorularımız buraya kadar arkadaşlar. Sınava hazırlayan bendeniz Suskun Şair Samet olarak hepinize başarılar dilerim.